Gurur ve Önyargı, Jane Austen. Bennet ailesi Longbourn malikanesinde yaşamaktadır. Bay ve Bayan Bennet beş kız çocuğuna sahiptir. Jane, Elizabeth, Mary, Catherine ve Lydia. Bennet ailesinin erkek varisi yoktur ve yasaya göre Bay Bennet'ın ölümünden sonra Longbourn malikanesi uzak bir akraba olan Bay Collins'e kalacaktır. Bu durum kızlarının geleceğini güvence altına almak isteyen Bayan Bennet'i büyük bir endişeye sürükler. Zengin ve çekici bir bekar olan Bay Bingley'nin yakınlarındaki Netherfield malikanesine geldiği haberi Bennet ailesinde büyük bir heyecan yaratır. Bayan Bennet, onun bir an önce kızlarından biriyle, özellikle de en büyüğü olan Jane ile evlenmesini umar. İlk baloda Bay Bingley, Jane'e ilgi gösterir. Diğer taraftan arkadaşı Bay Darcy ise kötü bir ilk izlenim bırakır. Darcy, Elizabeth ile dans etmeyi reddeder ve onun kendisini cezbedecek kadar güzel olmadığını söyler. Bu söz Elizabeth ile Darcy arasında bir gerginlik başlatır. Bu arada Jane Bingley ailesini ziyaret etmeye davet edilir. Bayan Bennet, Jane'e yağmur yağmasına rağmen ata binerek gitmesini önerir. Böylece Jane'in Netherfield'da daha uzun süre kalmak zorunda olacağını umar. Jane soğuk algınlığına yakalanır ve ciddi şekilde hastalanır. Elizabeth ona bakmak için Netherfield'a gider ve birkaç gün orada kalır. Bu süre zarfında Darcy'nin ona olan ilgisinin giderek arttığını fark eder. Ancak onu hala kibirli bir aristokrat olarak görür. Bay Bingley'nin kardeşleri Caroline Bingley, Bayan Louisa Hurst ve Louisa'nın kocası Bay Hurst da Bingley ailesiyle birlikte yaşamaktadır. Caroline, Bennet ailesini aşağı görür ve sürekli olarak kendi üstünlüğünü vurgulayıp Darcy'nin ilgisini kazanmaya çalışır. Louisa, evli olduğu için daha pasif olsa da kız kardeşinin küçümseyici tavırlarını destekler. Bay Hurst ise sadece rahatına ve iyi yemeğe düşkün, olaylara pek karışmayan bir adamdır. Longbourn malikanesinin varisi ve Bennet ailesinin uzak akrabası olan Bay Collins, ziyaret amacıyla gelir ve kızlardan biriyle evlenme planları kurar. Collins, etkili ve aristokrat bir kadın olan Lady Catherine de Bourgh'un koruması altındaki bir din adamıdır. Ancak kendini beğenmiş, garip ve aşırı şekilde hamisine bağlı biri olarak Elizabeth'te komik bir izlenim bırakır. Başlangıçta Jane'e evlenme teklif etmeyi planlasa da Bayan Bennet ona Jane'in Bay Bingley için daha uygun olduğunu düşündüğünü söyler ve Elizabeth'i dikkate almasını tavsiye eder. Bu sırada Meryton kasabasında George Wickham adında bir milis subayı ortaya çıkar ve çekiciliğiyle sosyetenin beğenisini kazanır. Wickham, Elizabeth'e Darcy tarafından haksızlığa uğradığını ve onun babasının mirasını elinden aldığını anlatır. Bu hikaye Elizabeth'in Darcy'ye karşı duyduğu antipatiyi daha da arttırır.
Bay Collins, Elizabeth'e evlenme teklif eder. Reddedilmeyeceğinden emindir. Ancak teklifi romantizmden yoksundur ve hakaret gibi algılanır. Evliliğin avantajlarından, Lady Catherine ile olan bağlantısından ve Longbourn'un varisi olmasından bahseder. Elizabeth, annesinin ısrarına ve Collins'in reddedilmeyeceğine olan inancına rağmen teklifi kesin bir şekilde reddeder. Bayan Bennet bu duruma çok üzülür. Fakat Bay Bennet kızını destekler ve ona eğer Bay Collins ile evlenirsen seninle bir daha asla görüşmem der. Collins reddedilmesine üzülse de çabucak toparlanır ve kısa süre sonra Elizabeth'in arkadaşı Charlotte Lucas'a evlenme teklif eder. Charlotte başka bir evlilik şansı bulamayacağını bildiği için arada sevgi olmasa da kendini maddi olarak güvene almak amacıyla teklifi kabul eder. Bu karar evliliğin romantik bir ideal olması gerektiğine inanan Elizabeth'i şoke eder. Bay Darcy, Netherfield balosunda Elizabeth'i dansa davet eder. Elizabeth isteksizce kabul eder ancak ona karşı tutumu değişmez. Darcy, Elizabeth'e daha fazla ilgi göstermeye başlasa da Elizabeth onu hala kibirli biri olarak görmektedir. Bingley kardeşler ise Bennet ailesini küçük görmeye devam eder. Caroline, Darcy'yi Elizabeth'ten uzaklaştırmak için onun düşük statüsünü ve uygunsuz aile bağlarını vurgular. Bay Hurst ise her zamanki gibi tüm entrikalardan uzak durur ve yemek masasında keyif sürmeye devam eder. Birkaç gün sonra Bay Bingley aniden Londra'ya gider ve Jane bu duruma çok üzülür. Bingley'nin kız kardeşleri, özellikle Caroline, Bingley'nin geri dönmeyeceğini ve başka daha uygun bir kadınla evleneceğini ima eder. Jane hayal kırıklığına uğrar. Elizabeth artık Bayan Collins olan Charlotte Lucas'ı ziyarete gider ve ikisi sonrasında Rosings Park'a, Lady Catherine de Bourgh'un malikanesine yapılan bir ziyarette bulunurlar. Lady Catherine, Bay Darcy'nin halasıdır ve son derece otoriter ve kibirli bir kadındır. Elizabeth'i küçümseyerek kendi üstünlüğünü vurgular. Bu sırada halasını ziyarete gelmiş olan Darcy, Elizabeth'i Collins'lerin evinde sıklıkla ziyaret etmeye başlayarak ona olan ilgisini daha fazla göstermeye başlar. Bir gün Darcy, Elizabeth'e evlenme teklif eder. Duygularını itiraf ederken onun sosyal statüsünün kendi seviyesinin çok altında olduğunu ve bu ön yargıları aşkı uğruna aştığını vurgular. Ancak bu kibirli üslup ve Elizabeth'in ailesi hakkındaki küçümseyici sözleri Elizabeth'i büyük ölçüde incitir. Şoke olan Elizabeth teklifi kesin bir şekilde reddeder. Ayrıca Darcy'yi Jane'in mutluluğunu bozmakla ve Wickham'a kötü davranmakla suçlar. Darcy reddedilmenin sarsıntısıyla oradan ayrılır.
Ertesi gün Darcy, Elizabeth'e tüm yaptıklarının nedenini açıkladığı bir mektup verir. Mektupta Jane'in Bingley'e gerçek duygular beslemediğini düşündüğü için ilişkilerine müdahale ettiğini açıklar. Ayrıca Wickham'ın aslında mirasına ulaşabilmek için Darcy'nin kız kardeşi Georgiana ile kaçmaya çalıştığını anlatır. Elizabeth, Darcy ve Wickham hakkındaki düşüncelerinde yanlış olduğunu fark etmeye başlar. Ancak Darcy'yi tamamen affetmeye henüz hazır değildir. Bu arada Lydia Bennet, Albay Forster'ın eşiyle birlikte Brighton'a gider. Elizabeth, Lydia'nın pervasız mizacı ve orada Wickham'ın da bulunuyor olması nedeniyle endişeye kapılır. Daha sonra Elizabeth, teyzesi ve eniştesi Bay ve Bayan Gardiner ile Derbyshire'e bir gezi yapar. Yolculukları sırasında Pemberley'e, Darcy'nin malikanesine uğramaya karar verirler. Elizabeth, Darcy'nin Londra'da olduğunu düşündüğü için onu orada görmeyi beklemez ve ziyaret fikrini sadece meraktan kabul eder. Evi gezerken malikanenin ihtişamı ve hizmetkarların Darcy hakkında övgü dolu sözleri Elizabeth'i etkiler. Darcy, beklenmedik bir şekilde Pemberley'e döner ve orada Elizabeth ve akrabalarıyla karşılaşır. Darcy'nin bu seferki kibar ve sıcak tavırları Elizabeth'i şaşırtır. Darcy, sosyal statülerine rağmen Elizabeth'in teyzesine ve eniştesine de saygılı davranır. Bu da Elizabeth'in ona olan bakış açısını tekrar gözden geçirmesine neden olur. Bütün bunlar olurken tatsız bir haber gelir. Lydia Wickham ile kaçmıştır ve evlenmeyi planlamamaktadırlar. Bu durum Bennet ailesi için büyük bir felaket olur. Lydia'nın evlenmemesi ailenin itibarına onarılamaz bir zarar verecektir. Ancak kısa süre sonra Bay Gardiner, Wickham ve Lydia'nın Londra'da bulunduğunu ve Bay Bennet'ın Wickham'a yüklü bir para ödemesi durumunda çiftin evleneceğini bildirir. Bay Gardiner, Wickham ile pazarlık yaptığını ve parayı kendi cebinden ödediğini söyler. Elizabeth bunun sadece eniştesi Bay Gardiner'ın işi olmadığını sezer ve gerçekleri öğrenir. Darcy, Wickham'ın borçlarını ödeyip onları evlenmeye ikna etmiştir. Elizabeth, Darcy'nin bu fedakarlığından çok etkilenir. Darcy'nin bunu sadece bir görev duygusuyla değil, ona olan derin sevgisinden dolayı yaptığını anlar. Lydia ve Wickham evlendikten sonra Longbourn'a gelir. Lydia her zamanki gibi yaptığı hataların ciddiyetini anlamadan şımarıkça tutumlar sergiler. Bay Bingley, Hertfordshire'a döner ve Longbourn ziyaretlerine kaldığı yerden devam eder. Sonunda Jane'e duygularını itiraf eder ve ona evlenme teklif eder. Jane büyük bir mutlulukla teklifi kabul eder. Bayan Bennet ise kızının zengin ve statülü bir adamla evleneceğinden dolayı memnuniyetini gizleyemez. Kısa süre sonra Lady Catherine de Bourgh Longbourn'e gelir ve Elizabeth ile Darcy arasında bir nişan kıyılacağı söylentisinden dolayı öfkeye kapılır. Elizabeth'ten Darcy ile asla evlenmeyeceğine dair söz vermesini ister ancak Elizabeth bunu reddeder.
Birkaç gün sonra Darcy, Elizabeth'e tekrar evlenme teklif eder. Bu sefer Elizabeth'in erdemlerini takdir ederek ona duyduğu sevgiyi saygı ve hassasiyetle dile getirir. Artık aralarındaki sosyal farklılıklardan bahsetmez. Sadece içten duygularını ifade eder. Elizabeth, Darcy ile ilgili düşüncelerinin değiştiğinin ve artık onu eskisi gibi kibirli biri olarak görmediğinin ayırdığında teklifi kabul eder. Elizabeth ile Darcy'nin ve Jane ile Bingley'nin düğünleri neredeyse aynı zamanda yapılır. Bay Bennet, başlangıçtaki şüphelerine rağmen kızına Darcy'den daha iyi bir eş bulamayacağını gururla ifade eder. Darcy ve Elizabeth Pemberley'e taşınır ve birlikte yeni hayatlarına başlarlar. Jane ve Bingley de yakınlardaki bir malikaneye taşınır. Bayan Bennet, iki büyük kızının da böyle iyi evlilikler yapmasından dolayı büyük bir mutluluk içindedir. Son. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla kitap özeti için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.